Video çekme alışkanlığından merhaba, nasılsınız? Çok hızlı geçemiyorum. üç saniye doldu zaten. Geçebilirsin artık. Kusura bakma, üç saniyede bu kadar konuşabildik. Ee, konuyu e, giriş yapmak için düşünce sürem birkaç saniye sürebilir. Şimdi düşüneceğim biraz. Zamanım varsa hiç zamanın olmadığını biliyorum. Zaman diye bir şey yok zaten. Bir de sınırsız zamanlar var. Bak konuya giriş yaptım, iyi dinle. Aklın almıyor değil mi bazen? Ama şey yapmamışsın ki, araştırma yapmamışsın ki, deneyim, işte deneyimin içine girmemişsin hiç. O yüzden öyle. Konuyu burada kapatayım istersen. Bay bay. Bu kafanı almıyor değil mi? İşte o yüzden beni takip edemiyorsun. Şimdi yani çok izlenme, az izlenme falan filan insanlar bıktı artık böyle illüzyonik değerlerden. Gerçeklik tartışıyor. Gerçeklik, gerçeklik var mı yani? Şu hava kabarcıkları. Şimdi Metaverse'lerde bunu elektronik, elektrik, e, Metaverse ne demek onu bile bilmiyor adam. Yani yapay zeka duydun değil mi? Yapay zekayla <laughs> yapay zekayla e, şey yapılıyor artık. Anladın değil mi? Biraz da konuşmadan anlasanız bazı şeyleri. Telepatik. Şimdi adamlar sürekli düşünce içerisinde olduğu için bu boşluklara yer yok. Ben boşluklarla konuşmaya çalışıyorum. Boşluğun ne olduğunu da bilen yok zaten. Yani ben kime ne anlattığımın farkında değilim de yine de farkındayım her şeyin. Her neyse e, konuyu biraz süratli götüreyim çünkü zamanınız yok, aceleniz var her zamanki gibi. E, şimdi yapay zekayla ölümsüzlük falan filan birleşebilirse falan filan. Şimdi bunu duyar duymaz zaten e, şey oldu beyin. Zaten gerçeklik kalmamıştı. Şimdi iyice uçtu. Uçmuş olduk. Neyse e, bilim adamları, bilimin adamları e, bunları iddia ediyor tabii. E, Matrix filmindeki hemen hemen birçok şey Simülasyon adlı kitaptan alınmış. Simülasyon teorisi yazan kitaptan alınmış. Şimdi onu da şey yaptığımız zaman e, zaten öğrendi herkes her şeyi. Bilgisayarlar aracılığıyla şimdi öyle şeyler var ki e, içine giriyorsun, gözlüğü takıyorsun, orada yaşıyorsun değil mi mesela? Rüya gibi. Ama gerçekmiş gibi. Bir hissiyat meselesi sadece. Hissiyatı verebilirlerse. Matrix filminde diyor ki beyin, beyinde oluşuyormuş hisler. Ki ben katılmıyorum buna. Matrix filmindeki tek hatalı sahne olarak e, düşünüyorum. Ha, yanılma ihtimalim de var ama. Neyse, onların da yanılma ihtimali var. E, çünkü ruhun his, ne, hissi, ne zaman hissettiğini biliriz yani. Bir de yapay hisleri biliriz, gerçek hissi, hissi biliriz. Yapay hislerden bahsediyorsa olabilir. Hani o e, Matrix filmindeki, ama bir de gerçek derin hisler var. Onlar özden, ruhtan geliyor.
Ee, sevgide de mesela öyle yani. Sevginin de gerçeği sahtesi var artık. Her şeyin, gerçekliğin bile gerçeği sahtesi var. Yani aslında frekans derecesine göre gerçeklik adını veriyoruz. Kendi seviyesinde, kendi içinde bulunduğu gerçeklik derecesine göre insan ona gerçeklik diyor. Şimdi mesela oradan da başka konular çıkar tabii. Hakikat o zaman herkesin kendi gerçeklik boyutu kendine göre hakikat mıdır gibisinden sorular sorulabilir. Belki bir bakıma da öyle olabilir ama nihai hakikat mıdır değil midir? Şimdi o zaman oradan gelecek olursak, eğer evren e, bir bilgisayar içerisinde var edilebilirse, e, o bilgisayarın içerisine girebiliyorsak, e, orada var oluyorsak, daha sonra ölüm anı geldiğinde kaldı ki ölümsüzlüğü de bulacaklarını söylüyorlar beş on seneye kadar. Yani ölümsüzlüğü vücudumuzda gerçekleştireceklermiş. Yani daha doğrusu yaş, yaşlılığı dönüştüreceklermiş, öyle söyleyeyim. Her neyse, Black Mirror filminde de bazı sahneler vardı. Ben çok izlemedim ama benim konuştuklarımın benzer şeylerin orada olduğunu hep söylemişlerdi. Yani orada e, bilinç, bilinç başka bir şeye aktarılabilir mi? Mesela senin bilincin, bilinç bedene ait midir değil midir? Şimdi bilinç bedene ait olmadığına göre, ruha ait olduğuna göre ruh ve bilinç e, bir başka bir şeyin içine geçebilir mi? Şimdi bedeni zaten ölürken bedeni bırakıyorsun, başka bir şeye gidiyorsun, başka bir yere gidiyorsun. O anda yapılan bilgisayarın içerisinde yaratılan evrene neden geçemezsin mesela? E, bilinç e, son göre son göreceği görüntü ayarlanabilirse o anda oraya geçebilir mantıken. Veya başka şekillerde de olabilir yani bu manyetik cihazlar yoluyla falan. Çünkü eğer bilinç ve ruhsak e, o robotla e, insan yan yana oturtulup orada bilinçler manyetik enerjiyle kablolarla falan mesela neyse artık kablosuz da zaten yapılıyor artık. Ne oluyor? Bir anda onun bedenine geçebilir mi? Benim aklıma bu geldi mesela. Şimdi mesela Hızır diyorlar, şekil değiştiren varlıklar, işte ne bileyim boyutlar falan filan. Yani bedenden serbest kalınca bunlar olabiliyorsa, her şey olabiliyorsa oradan oraya da geçebilmen, geçebilir misin? Yani mantıken geçebilirsin aslında. Yani imkansız oluşturan şey daha önceki bilimin getirdiği işte bilincin beden tarafından ürünü olduğunu, yani maddenin ürünü olduğunu söylemeye çalışıyor. Hala evrim teorisine takılmışlar. Hala kuantumu anlamadılar. Hala tam tersinin geçerli olduğunu anlamadılar. Hala bilinç olmadan maddenin olmayacağını, hala Tanrı'yı kabul etmediler. Hala e, Tanrı'yı maddenin yarattığını söyler gibi konuşuyorlar. Yani madde diyor, bilinci yaratıyor diyor. Böyle bir şey mantık olabilir mi? Ee, ana tohum, ana tohum programla meydana geliyor. Programda matematik var. Matematik bilgi demek. Bilgi ne demek? Bir e, orada birlik bilinci var matematiğin içerisinde. Orada bilinç var yani. Bilinç olmadan matematik olmaz. Matematik olmadan matematik e, e, olasılıklar olmaz. Olasılıklar olmadan kuantum olmaz. Kuantum olmadan olasılıklar var olmaz ve sen onu madde olarak Titreşim olarak e, önce titreşim, sonra da katılaşmış e, yani yoğunluk derecesi artmış titreşim olan madde görüntüsünde görmezdin. Yani aslında her şey ışık parçacığı titreşimi. Ve o zaman bu bilgiye dayanarak ışığın gerçek ışıktan olmak suretiyle evrende her şey var oluyor. Peki gerçek ışıktan bir ışık alıp o ışıkla işte yapay zeka ve e, bilgisayarlar aracılığıyla o ışığı orada, yani yapay ışık olmadığı sürece özümüz onu kabul edebilir. Ama yapay ışık olduğu zaman özümüzün nur ışığı o yapay evreni hissedecektir ki gerçek değil. Ee, benim düşüncem buraya kadar.